Efendim biz kaldığımız yerden yine devam ediyoruz Nihavent makamında. Ben bir gün koro arkadaşlarıma dedim ki, arkadaşlar bir şeyler yazın ve ben besteleyeyim. Bunu aramızda böyle unutulmayacak bir anı olarak kalsın. Hatta dedim, eğer böyle güzel bir eser, güzel bir beste ya da şiir gelir, güfte ya da şiir gelir, bunu bestelersek inanın ben o arkadaşımla gerekirse düet de yaparım. Ve ilk konserimde de okurum dedim. Şimdi o borcumu ödemek istiyorum. Şarkının sözleri şöyle. İzleri silinmiyor acılı yılların. Kanıyor yaralar, kabuk bağlamıyor. Gönül sensiz virane ruhumu alıyor. Kanıyor yaralar, kabuk bağlamıyor. İşte bu güzel dizelerin sahibi sevgili Tülin Candan İşler. Ben e, Nihavent makamında besteledim ve şu anda güftesi Tülin Candan İşler, bestesi İhsan Demirel bir Nihavent eser dinleyeceksiniz. Zaman zaman katılırım belki. Olduğu kadar.
İzleri silinmiyor acılı yılların. İzleri silinmiyor acılı yılların.
İzleri silinmiyor acılı yılların. İzleri silinmiyor acılı yılların.
Kanıyor yaralar, kabuk bağlamıyor.
Kanıyor yaralar, kabuk bağlamıyor.
Gönül sensiz virane, ruhum ağlıyor.
Kanıyor yaralar, kabuk bağlamıyor.
Gönül sensiz virane, ruhum ağlıyor.
Kanıyor yaralar, kabuk bağlamıyor. Kanıyor yaralar, kabuk bağlamıyor.
Sensizlik çok zor, yükler çok ağır. Ömür nasıl geçer, geçer böyle bilmem.
Sensizlik çok zor, yükler çok ağır. Ömür nasıl geçer, geçer böyle bilmem.
Artık ben, ben değilim, inan ki bilmiyorum. Biliyorum her şeyin bir sonu olduğunu.
Artık ben, ben değilim, inan ki bilmiyorum. Biliyorum her şeyin bir sonu olduğunu.
Yeter ki küsme, küsme hayata.
Hayalde güç yok ki gel umuda sığın.
Yeter ki küsme, küsme hayata.
Umudunu kaybetme, ömür çok kısa. Sensizlik çok zor, yükler çok ağır. Ömür nasıl geçer, geçer böyle bilmem. Sensizlik çok zor, yükler çok ağır. Ömür nasıl geçer, geçer böyle bilmem. Değerli hocama çok teşekkür ediyorum. on beş yıldır korolardayım. Hayatımda bu kadar mutlu olmadım. Çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim. Ben bir de şunu bugün sanki ben hayatımda hiçbir şarkının güftekarı ve bestekarının aynı şarkıyı aynı sahnede okuduğunu hiç görmedim. Hocam bilmiyorum, görmüştürsünüz mutlaka ama yani ilk defa sanki böyle bir şey gerçekleştirdik. Bunun için de çok mutluyum.